Ya Apocuğum, senin yeğen ikinci el araba alıyordu. Ne oldu?
Ya Sinancım bırak Allah aşkına ya. Şöyle güvenilir, gönül rahatlığıyla ikinci el araba alacak bir yer mi var?
Beyler yalnız bir dakika. Öyle bir yer var.
Neresiymiş orası hocam?
Letgo'nun Otoplus'ı. Otoplus arabalarını özenle ve titizlikle seçiyor. Satış öncesinde bakımını, gerekirse onarımını yapıyor. Otoplus'ta alacağın arabanın T S E onaylı ekspertiz raporu bile var. yirmi bin kilometreye kadar bir yıl garantisi var. Ayrıca yirmi gün içinde de iade var.
Ne yok peki hocam?
Sürpriz masraf yok. İnternette gördüğün fiyat son fiyat. Noter masraflarını bile ödetmiyorlar. Hem de yüzlerce arabayı Otoplus merkezlerinde görerek, bakarak satın alabiliyorsun.
Yani hocam işin özü olarak şunu diyebilir miyiz? Eğer konu ikinci el arabaysa alırken de satarken de Otoplus'ın artısına tam güvenebiliriz.
Aynen Onurcuğum.
Hocam neydi ya? Biz de bakalım.
Gir Letgo'ya, aç Otoplus'ı, arabalar karşında.